Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmandan. Bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha atma. Her an gideceksin sanmaktan, kaçamam yalnız. Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmandan. Bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha atma. Her an gideceksin sanmaktan, kaçamam yalnızlıktan.
Bir talihsizlik oldu ama SEMİCENK sanatında yıldız gibi parlarken aynı zamanda adamlığıyla, dürüstlüğüyle beraber beraber sahneye çıktık. Bir yağmurlu günde el ele tutuştuk ve size söz verdik. Kendisi de söz verdi. Hatta dedi ki kronometrelerinizi hazırlayın dedi. Bize haber gönderdi oradan. Herkes kronometresini hazırlasın. Zaten sahnede var. Yukarıda var. O gün yalnız gelmişti, sahneye çıkmıştık. Şimdi de büyük sıkıntı çeken yollarda ekibi de burada. Hepsine hoş geldiniz diyoruz. Evet. SEMİCENK'i kısa bir zaman önce tanıdık ama çok sevdik. Özellikle dürüstlüğü, âli cenaplığı bizi son derece mutlu etti. Ne mutlu bize ki hem sanatta yükselen ama övgüyü pek sevmeyen ama delikanlı gibi hareket eden SEMİCENK gibi bir sanatçımız var. Hoş geldin diyoruz kendisine. SEMİCENK'e bu başarılarından dolayı teşekkür ediyoruz ama ben onu doğuran anaya, babaya da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Onun annesi ve babası da aramızda, göstermeyeceğim size. Ereğli'yi çok beğendiği için bana öyle söylediler. Oğlumuzu Ereğli'de seyredelim demişler ve burada aramızda güçlü bir alkış, güçlü bir alkış. Onlara buradan sevgilerimizi, saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz diyoruz kendilerine. SEMİCENK hoş geldin. Çok memnun olduk. Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Sevgi, barış, dostluk. Hoş geldin SEMİCENK ve ekibi.
Size özel bir vazo yaptırdık. Bu Fenibay burada çok meşhur, uluslararası şöhrete sahip ve kesilmeyen ağaçların kopan dallarından bunu yaptı. Çok özeldir yani. Size armağan ediyoruz. Neriman Hanım da
Evet, e, SEMİCENK gerçekten e, bugün burada bu kalabalığı görünce tabii bizim yaşımızın yani pek takip etmiyorum ama dinliyordum sizi. Fakat gerçekten o güzel annenizi babanızı yürekten kutluyorum. Ne mutlu onlara. Bu elimde gördüğünüz e, Karadeniz Ereğli Kadın Gücü Kooperatifi'nin emekçi kadınlarının Ereğli'ye has ürünlerinden doğal olarak ürettiği başkanlığını yaptığım bu derneğin armağanını sunmak istiyorum. Afiyet olsun.
evet. Şimdi bu kalabalığı bütün Türkiye görmesi lazım. Lütfen telefonlar, telefonlar, rica ediyorum telefonlar, telefonlar, bu taraf, bu taraf, bu taraf, telefon, telefon. Evet, dönüyoruz. Evet, SEMİCENK size kronometreyi de getirmiş. Saat on ikiye kadar sahnedeyiz. Arada bir iki tane de sürpriz yapacağını duydum. Evet. Böyle bir sanatçımız, dostumuz olduğu için Ereğli halkı olarak son derece mutluyuz. Kendisine ve ekibine aramıza hoş geldin diyoruz. Hepinize sevgiler. Ereğli, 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 Ereğli.
Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsa size. Sen de yaz yaz yaz, Bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklımda. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklımda. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Ereğli kaldır elleri. Harikasın.